Müslümanlara olan düşmanlıklarını ve kinlerini kusmuşlardır. Bu senaryo hiç şüphesiz yaptıkları sistematik saldırılardan bir saldırıdır. Bilmeliyiz ki bu hakaretler ve alçakça saldırılar İslam ümmetinin suskunluğunun ve gafletinin bedelidir ve uyanışımız için birer rahmet tokatıdır. Kafirler yıllardır İslam alemini aşağılamakta ve her bulduğu her fırsatta kinini kusmaktadır.
Olsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Peygambere aleyhissalatü vesselama düşmanlık edip şahsiyetine zarar vermek isteyenler boşuna heveslenmesinler. İşlemiş oldukları zulümlerin kan denizinde boğulmaya doğru sürüklenen iki ortak şeytan ABD ve İsrail kendi sonlarını kendi elleri ve beyinsiz başlarıyla hazırlamaktadırlar. Ceyhan İlim Der olarak Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik bu mel'un ve alçakça saldırıyı şiddetle kınıyor. Bu hadisenin peygamber ve Kur'an düşmanlığı yapanların sonlarının gelmesine vesile olmasını ve dünyada da rezil ve rüsva olmalarını Yüce Mevlamız'dan diliyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!